Bugün ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorsanız bizim size önerimiz buğdaylı mor salata. İlk olarak buğdayı ıslatarak başlıyoruz. Bir su bardağı buğdayı tabağa alıyoruz ve üzerini geçecek kadar ılık su ilave ediyoruz. yirmi dakika kadar bekleyen buğdaylarımızı haşlamaya alıyoruz. Mor lahananın yapraklarını çıkarıyoruz. Daha sonra ince ince doğrayacağız. Doğradığımız mor lahanaları sirke ve tuz ile ovuyoruz. Haşlanan buğdayları salata tabağına alıyoruz. Mor lahanaları da ilave ediyoruz. Salata için bir miktar maydanoz doğruyorum.
Doğradığım maydanozları da ilave ediyorum. Son olarak bir adet soğanı ince ince doğruyorum. Soğanları da ekliyoruz. Damak zevkinize göre tuz ilave edebilirsiniz. Zeytinyağı ekliyoruz. Yarım limonun suyunu da ilave ediyoruz. Ve son olarak karıştırıyoruz. Salatamız servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Videolarımızdan haberdar olmak için zil sesini açabilirsiniz.